Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Şöyle biraz açayım o bir battaniyenin içindeyim. Arkadaşlar bugün videom karanlık. Beni görmeyeceksiniz bugün videomda. Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım ben? Siz bence kamerama çok odaklanmayın. Şimdi size yeni şey, yeni oyun, yani böyle yeni Sonic oyunu, Sonic'leri bulma oyunu. Size dört tane Legendary bulduracağım. Ben aldım, o yüzden almayacağım. Şimdi Huggy Wuggy Sonic'i almaya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy Sonic direkt şurada. Arkadaşlar bütün sözlükleri burada diş var. Burada Huggy Wuggy Sonic'i alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi H G gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size Frozen'ın nasıl aldığını göstereyim. Arkadaşlar ben bilerek buradan atlıyorum. Siz öbür taraftan da atlayabilirsiniz. İkinci de bu arkadaşlar. Üçüncü için gene H G geliyorsunuz arkadaşlar. H G geldik arkadaşlar. Oradan böyle atlayamadım. Ama bence ben Huggy Wuggy olayım. Arkadaşlar bence birazcık daha göstereyim aklımda kalanları. Arkadaşlar parmağım kamerayı çok şey yapıyor ondan. Bugün ne böyle yapayım ben kazandık. Arkadaşlar şimdi atladım ve aldık. Ama arkadaşlar bu biraz zor. Parkuru yapmak zorundasınız. Ya ama ama arkadaşlar niye çok fazla video atamıyorum? Ödevler fazla. Ödevlerimi yetiştiremezsem video atamıyorum. Yani böyle bana bir şey oldu falan zannetmeyin. Ödevlerim var. Ödevleri yapmadan video atamam. Ama yarın atabilirim belki. Arkadaşlar videomuz çok uzun olmayabilir. Onu unutmayın. Ama bunu sadece biz Roblox oynayanları ya da Roblox indireceklere gösteriyorum. Belki bulamaz sonra bu oyunu oynayacak. Ya öf, çok zor. Karanlıklarda ne dönüyor? Bu arada ışığı falan kapatmadım. Sadece yorganın içine girdim. Bilerek girdim. Yoksa hava falan soğuk değil. Öyle yanlış anlamayın.
Arkadaşlar video sonuna gelince size bir şey söyleyeceğim. Ona her gün söylüyorum. Unutmayın ha. Ya arkadaşlar, kanala abone olun, like atın bir ya. Allah aşkına otuz aboneye bir yaklaşamadık. Yaklaştık ama olamadık. otuz abone olsak ne olacak ya? Allah'ını seversen ya. Bak bari o gösterme videosu da yapıyorum ya. Buradan böyle atlıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü legendarımız bu arkadaşlar. Burada. Slender Sonic. Öbür legendarımıza gelirsek arkadaşlar. Arkadaşlar bunun için bu biraz zor. Buradan atlayacaksınız arkadaşlar. Sonra. Allah atlama. Sonra buradan atlayacaksınız arkadaşlar. Sonra oradan buraya gelip buradan böyle çıkacaksınız. Burada da Spider Sonic var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu ağacın tepesinde de şu ağacın tepesinde de Hacker Sonic var. Arkadaşlar ben iki kez zıplamadım için herhalde. Şimdi iki kez zıplayacağım. Tamam. Hacker Sonic de burada arkadaşlar. Şimdi Black Hole'e gelelim. Island'a geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar buradan böyle buradan şurada görüyorsunuz değil mi bak. Aa bak bu da burada. Şimdi biraz bakayım. Ben şunu gösterdim, bunu gösterdim. Gö- tek göstermediğim bu kaldı. Göstereyim mi ya? Göstereceğim. Arkadaşlar bunun için H G tekrar gelin. Bu parkurları tekrar yapacağız. Ama tekrar aynı yerden gitmeyeceğiz. Ama gideceğimiz yerde bir tane daha karakter göstereceğim. Allah! Arkadaşlar bakın. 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 Arkadaşlar ev vlogu gelemiyor. Ev vlogu için telefondan çıkmak zorundayım. Annem telefonundan çıkarım. Tabletimden iki saat çekerim. İki saat dediğime bakmayın, iki saat değil. <laughs> Ama komik. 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 Bu türde gülmeyenleri İyi sinir olurum. Ya arkadaşlar Helix parkuru çok zorlu. Arkadaşlar ben bu sefer Hooky Sonic değil, normal Sonic aldım. Normal Sonic zaten ilk başta rank, yani böyle ilk başta girdiğimizde verebilir yani. Böyle girdiğimizde böyle yuvarlak sarı çember var, öyle yapıyorsunuz. Onda ona tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Ya oraya kadar atlayamadım, ona sinir oldum ya. Böyle böyle tamam. Şimdi buradan böyle, buradan atlamayacaktım. Sinir oluyorum. Bu yerde keşke bir şarkı söylesem. Bilmem mi. Şaka şaka ya. Bilmem mi. Zor günlerimde hep sen yanımda vardı. Oh, oh. Arkadaşlar buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. İnşallah bağırıyorum diye annem gelmez. Anneme haber vermeden video çekiyorum şu an. Normalde hep anneme haber veririm. Video çekeceğim. Anne neyse. Orayı söylemeyeyim ya. Annem eğer videoyu görürse. Ya arkadaşlar bir video çektim, ona bile üç like geldi ya. İsmail'le bir video daha çektim ya. Zaten İsmail sonra çıktı. Arkadaşlar böyle sıcak. Öyle sıcak ki tabletim yanıyor şu an. Nefes nasıl alıyorsun? Aradan bir yer açıyorum, oradan alıyorum. Böyle kafam böyle çıkartıyor değil. Kafamı çıkartmıyor. Oradan hava giriyor. Öyle. Arkadaşlar şimdi atlayacağım. Ah! Arkadaşlar! Bugün <laughs> Şu şarkıyı bilenler zaten kimse bilmez. O yüzden söylemiyorum. Bilen çıkarsa <laughs> şaka şaka. Arkadaşlar, videomda küfür mü küfür yok. O an küfür çıkıyormuş. Ama yok. Bak, bizim okuldakilere sesleniyorum. Bak bur arkadaşlar, burada da Angle var ama bu değil. Yani Legendary değil. Amacımız bu değil. Buradan böyle zıplayıp buraya geleceksiniz arkadaşlar. Şuraya kadar geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle zıplayıp e, ve Süper Sonic'e alıyorsunuz. Şimdi en son sonuncu karakterli videoyu bitirişini yapıyorum. Yani arkadaşlar, bütün karakterleri gösterdim. Bir abone olup like atın. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Daha bitirmedim de.